Birazcık bahar alerjisi öyledir. Görüntüsü gürültülüdür, rahatsızlığı fazladır. Ama uygun tanı koyarsanız, uygun tedavi verirseniz siz de o romantik ve mutlu gruba katılabilirsiniz.
Peki bahar alerjisinden kurtulmak mümkün mü? Tanıda ve tedavide neler değişti, gelişti? Bahar geldi, güneş açtı, doğa uyandı. Kulağa romantik geliyor. Peki ya benim gibi, bizim gibi bahar alerjisi olanlar için sürekli hapşırmak, öksürmek, burun tıkanıklığı bunlar çok da romantik değil. Peki bahar alerjisinden kurtulmak mümkün mü? Tanıda ve tedavide neler değişti, gelişti? Bağışıklığı güçlendirirsek acaba bahar alerjisini yenmek mümkün mü? Bütün bunları Profesör Doktor Mahir İğde ile konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Sizlerle, seyircilerimize bir arada bulunmak keyif.
Bizim için de öyle romantik bir durum, romantik bir açılışla başladım ama durum pek de öyle değil.
Evet. Bir grup için sıkıntı büyük. Ama bunu şöyle düşünün. Vücudunuza bir diken battı, sürekli rahatsızlık veriyor. Birazcık bahar alerjisi öyledir. Görüntüsü gürültülüdür, rahatsızlığı fazladır. Ama uygun tanı koyarsanız, uygun tedavi verirseniz siz de o romantik ve mutlu gruba katılabilirsiniz.
Ah, ben de bu yayında ben her bahar aşık olurum demek isterdim ama ben her bahar alerji oluyorum.
Evet.
Peki.
Alerjinin karakteristik özelliği bu zaten.
Bu birazcık özellikle hapşırmaktan gözlerini açamayanlar için, burun tıkanıklığı yaşayanlar için acaba biz mi abartıyoruz yoksa gerçekten o mevsim geldiğinde alerji mi oluyoruz?
Önce şunun altını çizmek lazım. Zaten bir insan çok hapşırıyorsa kendisi bile alerji olduğunu söyleyebilir ama bahar alerjisi ya da alerji var demek için ateşin olmadığı her türlü solunum sistemi problemi alerjiye yorulabilir. Örneğin bir insanda sürekli öksürük hali varsa, bir insanda boğazda gıcıklanma varsa, damakta karıncalanma varsa,
Gözleriniz kaşınıyor, kızarıyorsa, ses çatallaşmaları.
geceleri horlayıp duruyorsa, ses çatallaşıyorsa, burun akıntısı varsa, o varsa, bu varsa ama beraberinde özellikle başlangıçta ateş yoksa, bakın sonradan binebilir.
Yok, yok. Ateş enfeksiyon olduğunu gösteriyor zaten.
Sonradan sinüzite sebep olabiliyor. Bir birliktelik var. Geniz etine neden olabiliyor. Ama bunların çoğu ateşsiz seyrediyorsa ya da başlangıçta yoksa bir kere alerjiniz kesin var. Bu alerji özellikle mevsim geçişlerinde, bahar aylarında oluyorsa işte biz buna bahar alerjisi diyoruz.
Minimumda 25 kez hapşırıyorum hocam.
Yani yeterli olabilir.
Sizce bahar alerjisi miyim? Peki tanıda birinin bu kadar sıklıkta hapşırması, öksürmesi yetiyor mu yoksa bahar alerjisisin sen demek için belirli doneler olması lazım mı?
Aslında hikaye işin %90'ını oluşturuyor. Eğer bir insan geliyorsa, ben özellikle mevsim geçişlerinde hapşırıyorum, tıksırıyorum, öksürüyorum, burnum akıyor, sesim çatallanıyor, boğazım kaşınıyor diyorsa onun bahar alerjisi olma ihtimali çok yüksek.
Sesim çıkmıyor hocam, çıkmıyor artık.
Böyle bile alerji tanısı koyabiliyorsunuz. Ama alerjinin tedavisinin temel ilkesi şudur. Alerji yapan maddeden uzak duralım. Neden uzak duracağımızı bilmek için ve tanıyı kesinleştirmek için alerji.
Bu alerji testi bahara karşı yapılan bir test değil. Dikkat! Aslında baharda neler tetikleniyor o maddelere karşı.
Mesela şöyle bir hikaye varsa, hocam benim yıl boyunca sürekli olarak bir üst solunum yolu enfeksiyonu halim var ama bu özellikle bahar aylarında artıyor deniyorsa, o zaman ev tozu alerjisi ya da küf alerjisiyle beraber bir polen alerjisi birlikte olabilir.
Evet.
Böyle bir hastaya hem ev içi alerjenlerine, kedi, köpek, tüy, toz, küf, hem polenlere bakmak lazım. Ama şunu söylüyorsun.
Galiba çiçek falan da ya da gıda da dahil mi buna?
Evet. Şöyle mesela cilt döküntülerinde gıdayı tercih ediyoruz.
Evet.
Solunum sistemi problemleri olduğunda gıdalar neden olabilir ama genellikle hava yoluyla aldığımız toz, küf, tüy, polen gibi maddeleri ön planda düşünmemiz gerekiyor.
Daha çok.
Yani biz alerji deri testi diyoruz buna. Prick testi bizim için altın standarttır. Böyle yaklaşık 67-68 tane parametremiz var. Bu parametrelerden hangilerini yapacağımızı hastanın kliniğine göre belirliyor. Eğer ağırlıklı olarak bahar aylarında problemimiz oluyorsa tercihimiz genellikle ağaç polenleri ve ot polenleri, bunların alt grupları.
Evet. Bugün burada hayli kalabalık hocam. Galiba gerçekten bahar alerjisi yaşayanlar şu sıra çok.
Çok
Peki özellikle İstanbul gibi kalabalık kentlerde, büyük kentlerde bahar alerjisi problemi yaşayanlar neden fazla?
normal.
Yani burada hastalarınıza bakılırsa.
Doğru. Normalde toplumda %20 civarında gözüküyor. Her 5 kişiden birinde.
Evet.
Ama İstanbul gibi yerlerde artıyor. Neden? Epigenetik diye bir şey var. Bizim DNA'mızda kullandığımızdan çok daha fazla şifremiz kapalı duruyor.
Evet.
Çevresel faktörlerle bunlar aktif hale geliyor. Eğer nem varsa, polen yoğunsa, hava kirliliği varsa, nüfus fazlaysa, fast food alışkanlığı varsa ki tarif ettiğim yer İstanbul oluyor.
Kirliliği. Ha.
Bir an evet o da etkiliyor.
Bir de stres. Ya stres alerji yapabiliyor mu?
Mesela tabii yapar yapmaz mı? Mesela epigenetik dediğime çok basit bir örnek vereyim, anlaşılır olsun.
Evet.
Aynı DNA. Afrika'ya bakıyorsunuz, adam simsiyah. Finlandiya'ya bakıyorsunuz, sarışın mavi gözlü. Aynı DNA ama zamanla çevresel faktörler bir tanesinde salınımı kalıcı hale getirmiş, koyu renk bir ten oluyor.
Doğru.
Diğerinde açık renk oluyor. Siz bunlara maruz kaldığınızda alerjiye sebep olan genler açılıyor ve baskın bir şekilde alerji oluyor. Mesela İstanbul'da İstanbul alerjisi denen bir şey var.
İstanbul alerjisi. Ah.
Burada yaşadığınız %80 civarında alerjiksiniz.
Evet.
Bir de çok önemli bir nokta var. Şunu unutmamak lazım. Alerji hastalıklar genellikle bir arada bulunur. Yani bir insanda alerjik rinit varsa onda beraberinde astım olma ihtimali çok yüksek. Astım için de illaki Ventolin almanız gerekmiyor.
Aslında küçükten başlıyor, büyüğe doğru yolculuk değil mi bu?
Buradan başladık, aşağı doğru giriyoruz.
Evet.
İlk bulgu nedir? Boğazda karıncalanma. İkinci bulgu nedir? Nefes hissetme. Nefesinizi alıyorsunuz, nefes yetmiyormuş gibi gözüküyor. Üçüncü bulgu nedir? Öksürük. Dördüncü bulgu nedir? Hışıltı hırıltının olmaya başlaması. Yani alerjik saman nezlesi, bahar alerjisi dediğimizde hayatım konforsuz, ben baharı böyle geçiririm dememek lazım. Hem daha rahat bir yaşam sürmek için hem beraberinde astım gibi daha ciddi hastalıkların olabileceğini unutmayıp evet.
Kontrole gitmek lazım.
Ben sizden bir hikaye alıyorum.
Hikayemizi öğrendi hekimimiz.
Bu bölgeye spesifik sizin hikayenizle uyumlu bir panel hazırlıyorum.
Deriye. Evet.
Mesela zeytin, Ege'desiniz, damlatıyorum. İstanbul'dasınız, çınar, huş ağacı damlattım. Cilt bütünlüğünü hafifçe bozuyorum.
Yani bu böyle bahar alerjim var deyip ilaç yazılıp gönderilecek bir şey değil. Hastanın hikayesi, öyküsü burada çok önemli. Test çok önemli. Kapsamlı bir test bu.
Yani özellikle vurgulamak istediğim nokta şu. İlaç alerjisi sadece bastırır. Temel tedavi bastırmaktan ziyade alerjiye sebep olan durumdan uzak durmaktır. Artı bu durumun hangi şiddette etkilediğini belirleyip alternatif tedavi yöntemlerine bakmaktır.
Efsane mi gerçek mi sormak istiyorum. Bağışıklık sistemimizi güçlendirirsek alerjiyi yenebiliriz.
Yok, efsane.
Efsane mi bu?
Alerjide bağışıklık sisteminde
Bir efsane arkadaşlar, bir efsane. İnanmayın. Tabii ki bağışıklığınızı güçlü tutun ama...
Ama alerjide bağışıklık sisteminde bir sıkıntı yok. Alerjide problem normalde tolere etmemiz, reaksiyon vermememiz gereken bize zararsız maddeleri düşman kabul edip alerjik reaksiyon vermemiz. Bağışıklık sistemi bozuk olan adam ya da olmayan bir reaksiyon veremez. Ama bağışıklık sistemi de güçlendirmek
Siz yine de güçlü tutun ama bunun çok alerjiyi bastırmayla ilgisi yok.
alerji saç rengi, göz rengi gibidir. Geçmez. Alerjim var deyip geçiştirirseniz sıkıntı yeter. Yok.
Hocam daha derbeder edemezdiniz beni.
Estağfurullah.
Peki tamam. Tedavideki ilaçlara gelelim. Ben de bu ilaçlardan birkaçını denediğim için söylüyorum. Uyku yapar mı?
Yapan ilaç.
Kabus gördürür mü? Ben kabus görüyorum.
Evet.
Gerçekten.
Kesinlikle gördürür. Bazılarının beyin zarı
Demek ki gördüğüm kabusların nedeni belli.
kesinlikle yapıyor. Peki ne yaparız böyle bir durumda?
Ne yaparız? Ben sürekli bir ilaca bağımlı olmak istemiyorum.
Ya, konvansiyonel tedavimizi ilaçla bastırıyoruz. Çevreyi düzenliyoruz. Ona dikkat edeceğiz. Polenlerden kaçınmaya çalışıyoruz.
Hijyenik ortamlar, dikkat ettik.
Ama en önemli silahımız aşı. Alerji aşısı. İmmünoterapi diyoruz. Hiposensitasyon diyoruz.
İmmünoterapi.
Eskiden zehir kendilerini öldürmesini çok küçük dozda başlayıp vücudu alıştırıp yavaş yavaş dozu arttırırlarmış ya.
Ay bana zehir mi vereceksiniz?
Hayır.
Hayır.
Alerji yapan maddeyi vereceğim. Zaten maruz kalıyorsunuz. Ama mantık aynı. Çok düşük dozda veriyoruz. Dozu yavaş yavaş arttırıyoruz.
Alışsın.
Alıştırıyoruz.
Antibiyotiğe alışmak gibi.
Aynen öyle. Ama konfordan daha önemli bazı şeyler var. Alerjinin astımla birlikteliği var. Astım hayatı tehdit edici bir durum olabilir. Uygun ve düzgün bir tedaviyle hem konforu sağlayabiliriz hem hayatı tehdit edebilecek çok daha ciddi astım ve diğer alerjik problemlerin gelişmesini engelleyebiliriz.
Evet, bahar alerjiniz olsa da her bahar, her mevsim aşık olabilirsiniz. Teşekkür ederim hocam.
Her şey iyi olsun. Çok teşekkür ederim bu fırsatı verip de bu konuşmayı yaptığınız için.
Gerçekten son dönemlerde, özellikle baharın gelmesiyle başlayan bu son dönemlerde hepimizin şikayeti, bizimizin derdine derman olmak istedik. Sizlerden aldığımız bilgilerle.
Çok teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim.